Satış.
E, normalde müzik öğretmenleri falan hani bu işleri yapar.
Zaten onlar ders veriyor burada.
Onlar ders veriyor. Evet. Eyvallah. İyi ya, Allah mübarek etsin.
yedi yüz elliye kadar satışımız var. Ara
Hmm. Ne, ne bu?
Yeni gelenler burada.
Ben anlamıyorum ki mübarek. Onlar çabasını. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Sağ olun. Peki. Memnun musunuz? İyi, şükürler olsun. Allah yardımcınız olsun. Allah muvaffak etsin. Peki, hayırlı günler diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, şükrediyorum. Allah razı olsun.
Bu ziyaretiniz bizi çok memnun etti.
Eyvallah.
Bayağı bir <laughs> araya zaman girmişti ama.
Allah. Eyvallah. Ya pandemi işte bizi şey yapmış bu konuda ya mecburen.
Evet.
Valla biz de, biz de bu pandemiden dolayı bayağı bir mağdur kaldık.
Valla ben arkadaşım.
Eve gidin sen. E tamam. Sen yardımcı olsunlar sana. E, peki Allah'a emanet. Allah'a emanet. Sessiz sedasız oturun. Problem yok. Hadi kolay gelsin.
İnşallah.
Var mı isteğiniz?
Bir şeyler ikram edelim. Bir kahve, bir çay içelim başkanım.
Allah razı olsun. Sadece selam. Hadi görüşmek üzere. Hadi sağ ol, sağ ol.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Baş üstüne.
Tamam hadi.
Sağ olasın. Siz de iyisiniz hocam.
Sağ olun. Nasıl gidiyor? Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Dedim bir selam edelim.
Başkanım, ben sizinle daha önce görüşmek istedim. Şayet fırsatım olmadı. Ee, sizi biz yıllardır Karaköprü'de biliyoruz.
on beş Temmuz sonrası.
Teşekkür ederiz başkanım. Sizleri sormalı.
Sağ olun, sağ olun. Hamdolsun dedik. Bir selam edelim sizlere.
Hoş sefa getirdiniz.
Allah sağ olun.
Sağ olun.
Allah kolaylıklar versin inşallah.
Allah razı olsun.